dokuz. Türk hususiyetleri. İslam çevresinde kurulan ve Türk İslam kültürünün gelişmesine büyük ölçüde hizmet ettiğini gördüğümüz bu devletlerde buraya kadar temas edilenlerin dışında diğer Türk kültür unsurlarının da yaşadığı şüphesizdir. Bu yönden ana dil Türkçe başta gelir. Karahanlılarda devlet, halk dili ve edebi dil Türkçeydi. Gazneli saraylarında Türkçe'de konuşuluyordu. Haremşahlarda hükümdar ailesinden başka orduda hakim dil yine Türkçeydi. Haremşah Alaaddin Muhammed Halife'nin elçisiyle konuşurken kendisinin Türk olduğunu ve Arapça bilmediğini söylemişti. Delhi Sultanlığı'nda idareci tabaka ve ordu mensupları tarafından Türkçe konuşulduğunu Fahrettin Mübarek Şah'ın eseri ve Türkçe tabirler göstermektedir. Selçuklularda da durum böyleydi. Sarayda ve her tarafa dağılmış büyük yekûnlara yükselen Türk askeri kuvvetlerinin her yerde konuştukları dil Türkçeydi. Bu itibarla bu devir İslam Türk devletlerinde devlet dilinin bazılarında Arapça, bazılarında Farsça olduğu hakkındaki iddialara fazla değer vermemek lazımdır. Zira ancak son asırlardaki milli devletlerin ortaya çıkardığı resmi dil anlayışını orta çağlarda aramak doğru değildir. O devirlerde gerek yazışma gerek konuşma dilinin tayininde en esaslı faktör idare edilen halk idi. İran sahasında ve Arap memleketlerinde idareyi Türkçe ile yürütmek imkanı yoktu. Buna göre Türklerin daha önceleri de gelişmiş edebi dilleri ve kendi yazıları olduğu halde o çağda İslam dininin tesiriyle Kur'an dili olduğu için yaygın Arapça ve halk çoğunluğunun ana dili olan Farsça yanında Türk dilinin devletler ölçüsünde umumileşmemiş olması tabi karşılanmak gerekir. Diğer taraftan Büyük Selçuklu İmparatorluğu zamanında Türkçenin ehemmiyetini gösteren vesikalar vardır. Bunlardan biri bin yetmiş dört yılında Bağdat'ta Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılan Divan-ı Lügati Türk Türkiye, müellif bu kitabını Türk olmayanların Türkçe öğrenme ihtiyaçlarını karşılamak üzere yazdığını kaydeder. Bu eserde işaret edilen Türk dilini öğreniniz çünkü Türklerin saltanatı uzun sürecektir. Mealindeki bir hadiste devrin dikkate değer bir telakisini ifşa eder. Türk sözünün olgunluk çağı manasına geldiğini söyleyen Kaşgarlı Mahmud'un ortaya koyduğu üstünlük hissi İbn-i Asür gibi devlet adamları, Sahalebi ve Gazi gibi şairler tarafından da ifade edildiğine göre o zamanki Türk topluluğunda hakim bulunan hamleci ruhu iyice anlaşılır. Nitekim Türk nüfusun kesafet kazandığı Anadolu'da bu ruh büsbütün canlanmış. Yunus Emre başta olmak üzere birçok büyük şairler ve edipler yetiştirmiş ve Konya'da Türkçe için ferman çıkaran bin iki yüz yetmiş yedi Karamanoğlu Mehmet Bey gibi siyasi temsilciler de bulan ana dil yazma ve konuşma dili haline gelmiştir. Bunun dışında eski Türk örf ve adetlerinden çoğu bu Türk devletlerinde devam etmekteydi. Mesela Türklere köpeğe benzer bir hayvanın rehberlik yaptığı şeklindeki rivayet eski Bozkurt efsanesini Türkmenler arasında yaşadığını gösterdiği gibi Selçuklu resmi yazılarında Sultanın tuğrasında paralarda çetir üzerinde görülen ve Sultan Tuğrul Bey'in talebiyle İmparator Monomakhos tarafından İstanbul'daki mabede hakkettirilen ok ve yay eski bir geleneğin devamından başka bir şey değildir. Eski Göktürk ve Hazar Hakanlıklarından mevcut olup Selçuklu teşkilatında da pek mühim bir yer tutan atabeylik müessesesi ve kadına devlet işlerinde rol verilecek kadar itibar edilmesi İslam Doğu dünyasına Türklerin getirdiği idari ve sosyal yeniliklerden idi. Orduda kalabalık süvari birliklerinin teşkili, sağ-sol taksimatı, büyük savaşlarda tatbik edilen Turan taktiği hep bozkır kültürünün İran sahasındaki Türkler tarafından yaşatılan değerleridir ve bunlar ufak farklarla da Osmanlı devrinde de görülür. Yine eski Türk geleneklerinin devamı olan Yol, Leviratus, sultanların devlet ileri gelenlerine ve halka umumi ziyafetler vermesi, toy, bu ziyafetler sonunda tabak, kaşık ve sairenin yağmalanması eski Türk hakimiyet anlayışı ile ilgiliydi. Çeşitli renklerde ve biçimlerde bayraklarla birlikte tuğ kullanılması, sürek avları, Harezmşahlar'da, Delhi Sultanlığı'nda, Mısır'da da yaygın olan top ve çöyen oyunu, Sultan Tuğrul Bey'in son evlenişi münasebetiyle Bağdat'taki düğünde Türk şarkıları söylenirken bizzat oynadığı ve Ruslara geçmiş olması muhtemel Türk raksı, askeri kıyafet ve Türk unsuru arasında Türk töresi hükümlerine göre yürütülen örfi hukuk hep Orta Asya'dan intikal ederek Türk İslam dünyasında yüzyıllarca yaşayan hususiyetlerdi. Doğu Anadolu beyliklerinde hükümdarla Artuklu, Mengücüklü, Saltuklu ve benzeri kitabelerinde görüldüğü üzere Alp, Kutluk, İnanç, Ulu, Tuğrul, İnanç, Yapku, Alp Tuğrul, Tegin ve benzeri gibi Türkçe unvanlarla anılıyor ve paralarına kendi boy damgalarını vurduruyorlardı. Bu beylikler de herhalde batıda Anadolu Selçukluları ve doğuda Haremşahlara nispetle milliliklerini daha iyi korumaktaydılar. Ancak Türklük şuurunun kuvvetli tutulmasını sağlayan ilmi, edebi sahadaki faaliyetlere imkan hazırladıklarını bildiğimiz Mısır idarecileri kendilerini Türkmenlerden de üstün sayıyorlardı. Orada yalnız orduda değil, halk arasında da atlı sporlar, avcılık, çöyen oyunu gibi bozkır gelenekleri devam ettiriliyor. Çok kere töre hükümleri yürütülüyor ve devlet doğrudan doğruya Türk adını taşıyordu. Et Devletül Türkiye. Bütün bu Türk İslam devletlerinde Türklere yabancılar tarafından yüksek vasıfta üstün insanlar gözüyle bakılmış. Kabiliyet, güzellik ve şecaatleri övülmüştür. Mesela El Cahiz, İbnül Asül, Zemahşeri, Mübarek Şah, ayrıca şairler.